Gastronomi uzmanımız, yazarımız Vedat Milor e, çok güzel yerinde bir tespitte bulunmuştur. Çünkü İstanbul'daki köfteciler hepsi e, ticari amaçlıdır. Şimdi köftenin ana yurdu Şanlıurfa'dır. Şanlıurfa'nın isodu, kara taşla dövülmüş eti ve kendisine bağlı özgü yöresel salçası, ev salçasından yapılan çiğ köfte yoğrulup on dakika içerisinde, yirmi dakika içerisinde tüketilmesi lazım. Tabii ki her yörenin kendisine göre e, bir yiyecek şey vardır, e, bandı vardır. Mesela Osmaniye tarafından kısır, e, çiğ köfteyi e, kısır olarak yaparlar, pişirerek yaparlar. Efendime söyleyeyim, Şanlıurfa'da üç çeşit çiğ köfte vardır. Yumurtalı, mercimekli. Keza bu mercimekli Antep'te de var. Ama Şanlıurfa'ya has hakiki e, kuzu ve dana etinin e, siyah etinden dövülmüş et olarak taze taze yapılıp yenmesi lazım. Vedat Bey e, çok güzel bir gastronomi e, yazarımızdır ve dünyanın bütün mutfaklarına hakimdir. Aynen katılıyoruz biz Vedat Bey'e. Vedat Bey'e bu tespitinden dolayı teşekkür ederiz.